İyi akşamlar beyefendi. Trafik denetimimiz var. Sürücü belgenizi görebilir miyim?
Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü, il genelinde gerçekleştirdiği operasyonel faaliyetlerle önemli başarılara imza attı. Bu süreçte çeşitli suçlardan arama kararı bulunan elli şahıs, uyuşturucu madde ticareti yapan on iki şahıs ve ikamet ve işyerlerinde hırsızlık olaylarına karışan kırk şahıs olmak üzere toplam yüz iki kişi yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Operasyonlar sonucunda yirmi yedi şahıs tutuklandı. Operasyonlar sırasında ayrıca önemli miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Toplamda sekiz yüz yirmi altı gram metamfetamin ve dokuz yüz yetmiş beş adet sentetik ecza bulundu. Bunun yanı sıra on üç adet ruhsatsız tabanca da ele geçirildi. Trafik ekipleri de trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine sebep olan araçlara yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirdi. yüz altmış araca yüksek sesle müzik dinlemekten ve elli bir araca ise abartılı egzozdan dolayı işlem yapıldı.